Merhaba arkadaşlar, şimdi size FARM VİLLE 2'de su hilesini göstereceğim. Gördüğünüz gibi benimki 629.000 arkadaşlar. Bir dakika, şunu silelim. Seçelim. Buradan string arkadaşlar, buraya coins yazıyoruz. Aratıyoruz. Value string olacak. Olsun, bekleyelim. Gelenleri arkadaşlar hepsini aşağı alalım. Yani aşağıda CTRL A ile water yazıyoruz arkadaşlar, bakın. Burası water yazıyoruz. Yani water arkadaşlar. Ok diyoruz. Şimdi nasıl olacak? Bir şey satalım. Mesela arkadaşlar satış fiyatı 2250. Şimdi bakın 2250 su gelecek. Bakın arkadaşlar 37.600 ya. 37.600 mesela. Şimdi 39.850. Arkadaşlar daha çok yapmanız için buraya bir satış fiyatına bakalım her şeyin. Mesela bir tane hayvan arkadaşlar. Bu 30.000. Ne olursa olsun arkadaşlar, satış fiyatı neyse value'yu 4 bytes yapıp mesela bunun 2250 2250 yazıyoruz buraya. Sonra hepsini alıyoruz, aşağı alıyoruz. Bunları 25.000 yapıyoruz. Olmamış. Neyse arkadaşlar. Böyle satarak şey yapabilirsiniz. Su. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar geliyor. 64.000 oldu. 65.000 işte. İyi günler arkadaşlar. Benden bu kadar.